Merhaba değerli izleyiciler. Afşin'e bağlı Soğucak Mahallesi'ndeyiz. Bugün on beş Temmuz olması dolayısıyla özel yayınlar yapıyoruz. Ee, Soğucak Mahallesi'nde Kıbrıs gazimiz Cengiz Özbolat ağabeyimin evindeyiz. Şimdi kendisine biz on beş Temmuz'u soracağız ee, özellikle. Cengiz abi merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Nasıl geçiyor hayat?
Çok güzel. Gördüğün gibi işte asma altında.
Ee, muhteşem bir yer. Burası zaten büyülüyor her geldiğimizde bizi.
Muhteşem yer. Heh, e, sen biliyorsun, birkaç sefer geldin.
Aynen. Peki pandemiden de kurtuluyoruz yavaş yavaş inşallah.
Misafirim oldun. Elhamdülillah dün de Afşin'de üçüncü aşımı oldum.
Maşallah.
Alman aşısı yalnız beni biraz rahatsız etti.
Öyle mi?
Evet, biraz etkilediği gibi.
Etkiliyor mu? Ama bu e, hakikaten e, illetten kurtulmanın e, en güzel, e, en şey yolu da, etkili yolu da aşı olmak.
E, en tek, tek çare odur yani.
Aynen.
Başka kurtuluş imkanımız yok.
Şimdi dayıcım malumunuz bugün on beş Temmuz hain darbe girişiminin beşinci yılı. O vesileyle bu yayınımızı yapıyoruz. Sizler neler söyleyeceksiniz? on beş Temmuz'u nasıl değerlendiriyorsunuz bir Kıbrıs gazisi olarak?
Ben bir Kıbrıs gazisi olarak o olayı yaşadım, gördüm ve bunu yapanlar hepsini kınıyorum.
Evet.
Şu güzelim ülkede üç mevsim yaşadığımız, nimetimiz bol, yeşilliğimiz bol, doğamız bol. Yapılması, yapılmaması gereken bir şey yaptılar yani.
Evet.
Ben o esnada e, bu savaşı gördüğüm için inan ki şeylerim tiken diken olmuştu.
Evet.
O kadar duygulandım yani. Gö- gözyaşlarım aktı yani.
Tabii. Evet.
Kınıyorum.
Peki özellikle vatandaşlarımıza bir daha on beş Temmuz'lar yaşanmasın diye uyanık olmaları noktasında neler söylersin?
Tabii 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 asla asla böyle şeylere gelmemeleri, böyle oyuna gelmemeleri kesinlikle yani gelmesinler böyle şeye.
Evet.
Böyle oyunlara gelmesinler. Bu ülkeyi kimse bölemez. Bir karış dahi bölemez.
Evet.
Ülke hepimizindir.
Aynen. Peki e, siz e, sonuçta e, gazisiniz. E, on beş Temmuz'da da hem şehitlerimizin hem gazilerimizin önemi bir kere daha hatırlanmış oldu.
Rahmetle anıyorum evet şehitlerimizi.
Aynen. Aynen. Allah razı olsun dayıcım.
Kalan gazilerimize uzun ömür diliyorum. Hasta olanlara şifa diliyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiğiniz için.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah uzun ömür versin sizlere de.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.